Kek mi yaptın? Poğaça mı yaptın?
Tamam baba nerede?
Ama bir şey söyleyeceğim. Beni kaldırma. Tavayı mavayı buraya getir. Burada yapalım.
Ben yapacağım. Senin ne işin var?
Canlı yayın yapacağız ya. Burada çekelim yani.
Abi sen zaten yapamayacaksın ki.
Neyi yapamayacağım?
Balığı.
Balığı sen yapacaksın işte. Burada yaparken izleyelim diyorum. Canlı yayındaki takipçilerimiz de izlesin. Samet, Serhat Taylar hoş geldin kardeşim. Sağ ol, teşekkür ederiz. Sabah turunu yaptık. Hava çok sıcak.
Çaydanlık bir yere koyun
İnanılmaz bir sıcak var. İnanılmaz bir sıcak olduğu için ara verdik artık. Nihat anladım anladım. Hoş geldin kardeşim. Botları kıyıya çektik. Şu aradan görünüyor.
Abi. Şunu bir sağa sola bir alabilir miyim?
Kaç tane? 9 tane mi balık var şu anda?
Vallahi saymadık ya bak.
Şurada yap ya.
Orası çok pot geliyor oraya. Ha.
Şurada yap abi. İşte Faruk.
Botun yanı olmaz ya.
Abi botu öne alırız. Hüseyin. Şurada yap abi.
Nasıl güzel?
Abi o bir kalkacak ya. Ya da kamerayı bana verirsin. Ben
Sana aynen sana vereceğim kamerayı. Şarj cihazımız var mı?
tripodumuz var ya.
Neyimiz var? Tripod derken?
Elden verdiğinden bir gerek yok ki.
Ya yani çok da alırdık da rüzgar çıktı. Aşırı bir rüzgar vardı. O aşırı rüzgar bizi yordu suyun içinde. Çıkmak zorunda kaldık. Bir de motor burada elektrikli motor olmak zorunda. Benzinli motor göllerde yasak. Sularda yasak. Öyle değil. Dik değil. Şöyle yukarı çevir. Şunu yukarı kaldır. Heh. Tepeyi çek bir.
Kapatma yerine gelmesin de.
Yok şöyle. Heh. Tamam.
Şeyini ayarlarsın ayarını.
Abi böyle düştü düşecek lan.
Nerede düşük için?
Ne bileyim sallanıyor gibi.
Canavar gibi.
Neyse. İç sularda şey yasak. Benzinli motor yasak. Abi onlar ticari balıkçı, kerevit çıkarıyorlar. Onlarda sıkıntı yok. Onların ruhsatları var. Buradaki İznik Gölü Balıkçıları Kooperatifine bağlı balıkçılar onlar. Ama biz hobi balıkçılığı, olta balıkçılığı yaparken Evrak. Evet, onların evrakları olması lazım. Biz hobi balıkçılığı yaparken elektrikli motor kullanamıyoruz. Motorda, özür dilerim. Elektrikli motor kullanıyoruz. Normal benzinli motor kullanamıyoruz. Elektrikli motorda bulamadık. Kürek çekmek zorunda kaldık. Ya ama 15-20 dakika kürek çekiyoruz. Şöyle sol tarafa burna gidiyoruz. 30 saniye sonra şurada sazlıkların oradayız. Dayanamadık daha fazla. Bıraktık. Şimdi yakaladığımız balıkları pişireceğiz. Bir öğlen sefası yapacağız. Rüzgar durulursa bekliyoruz. Yani akşam belki bir tur yapabiliriz rüzgarla ilgili olarak. Rüzgar yoksa belki rüzgar dinerse suya çıkabiliriz. Tekrar bir akşam, hem de güneş çok kötü, çok sıcak, sıkıntılı.
Canlıyı nerede çekiyor?
Bekliyoruz yani. YouTube'dan paylaşsana ya linkleri. Evet, üçüncü kişi kim acaba? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını Metin'im. Duyduk. Gerçi mesajla yazdık ama hastaymışsın. Allah kolaylık versin. Allah acil şifalar versin. En kısa sürede ayağa kalkarsın. Yani zaten ayaktasın da en kısa sürede iyi olursun. İlletten kurtulursun inşallah. Bilal Ali hoş geldin kardeşim, sağ olasın. Serhat, evet, balıkları genelde 12-13 metrenin üzerindeki sularda aldık sabah. Bir de geç kaldık. Gece geldiğimizde jeneratörümüzde bir arıza çıktı. Daha doğrusu jeneratörde arıza çıkmadı da ışıklarda problem çıktı. Aydınlatamadık mekanı. Kafa lambalarıyla sistemi kurabildik. Dolayısıyla uyumamız 1'i 1.30'u buldu. 5'te 4'te kalkıp 5'te suya inecekken 6-6.30'da kalkıp 7.30'da suya indik. Hava ısındı falan derken yani çok suda tarama yapamadık. Bu sebeple 9 tane balıkla, ama büyük balıklar elinde görüyorsunuz şu anda Hüseyin'in. 9 tane balıkla ilk sabah suyunu, sabah sortisini bıraktık. 2 bot çıktık zaten. Onların videoları tabii bu şimdi bir öyle kısa girizgah. Onların videolarını hazırlayacağız. Onları, o balıkların çıkışlarını falan hep kaydettik. Onlar komple gelecek. Onları YouTube kanalımızda, Facebook sayfalarımızda izleyebileceksiniz. Kılçıkları tamamen ayıklandı değil mi? İnşallah Metin'im. İnşallah bir dahaki sefere hep beraber tekrar geliriz. Sıkıntı yok. Sen iyi ol yeter. Önemli olan o. Bizim Facebook'ta balık saatinde falan da paylaşsana yayını.
2-3 grupta paylaştım. Sonra paylaşım yapamıyorum.
Allah Allah.
Başka yok mu istediğin Murat abi ya?
Ne maşası ya?
Parçalarım.
Abi o erir o erir erir. Olur mu o ya? Abi hepsi dükkanda. Yere sığmayız diye indirdik ya.
Yok gerek var mı? Tek tek karınca marınca gelecek. Karınca marınca gelecek.
5 kişiyiz. Cem biraz devam etmek ister misin? Olayı anlat. Belibot. Bakın belibotumuz var burada. Cem'in belibotla müthiş müthiş videoları çıkacak. Şu fermuar ne için? Belibota giydirilen bir şey mi var abi?
Abi içinde onun şeyler var ya.
Neyler var?
Şiş, az sürtme. Altta şey var, cam var.
Nerede cam var?
Camlar var. O yüzden sürtme.
Ha. Ya bu oğlum fermuarı açınca ne oluyor onu merak ediyorum.
Hep kırıp kırıp durmuşlar. İçinde şey var ya, şamyel var.
Ha.
Tüpler var iki tane.
Anladım.
Ama gayet başarılı yani.
Ben beğendim ya, evet. Yani
Ha 1600 lira fiyatına göre çok iyi yani.
almayı planlıyorum da girer miyim girmez miyim bilmiyorum ya.
Yani bunun abi elinin altında ben varım. Kullan. Bir bak bakalım suda nasıl oluyor. Senin dengeni sağlıyor mu?
Doğru, evet, denemek lazım onu.
Ki bence de iş görür yani. Baksana dünyanın malzemesi var ya.
Evet tabii abi.
Her şeyimiz de logolu yani.
Şunlardan bize bastırsana ya.
Olur.
BalıkSaati logomuzla kim yapıyor bunları?
Bizim liman promosyon diye bir firma var ya.
Tamam, bunlardan kaç liraya geliyor tanesi hatırlıyor musun?
Mükellefimiz. Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Bir bak da fiyat al, bir 1000 tane falan basalım ondan ya.
Olur.
Şöyle mi koyayım?
Var bitti mi? Devam ediyor mu? Var.
80'de bırakıyor. Yüzlemiyor.
Ha, gayet başarılı yani.
Evet, yalnız bayağı yanmışız ha.
Baksana. Bu
Ayakkabıyla aradaki farka bak.
hiçbiri de su geçirmiyor.
Çok güzel abi.
Çok başarılı abi ya. Ya şu mesela bak arkaya poşet koyabilirsin mesela oraya. Ama palette.
Ya arkaya ulaşamıyorsun ama o kötü.
Bu palette bu kötü o açıdan.
Nasıl palette?
Yorucu oluyor. Palette kullanıyorsun bunu. Ama mesela ben bugün akşam şey yapacağım.
Bunun küreklisi yok mu?
Kürek de var. Kürekle asılacağım.
Bununla beraber kürek verilmiyor mu yanında?
Yok verilmiyor.
Sen ayrıca mı aldın küreği?
Tabii. Ya buraya mesela balık koyabilirler yani.
Ama burayı o zaman kürek yeri olarak kullanman lazım.
E tabii.
Dirseğim çok kötü ağrıyor ya. Bu tenisçi dirseği muhabbeti var ya.
Ha, kötü.
İğne yapılması lazım. Balıkları bir göster arkadaşlara.
Sineye mimiye de vuruyorsun ya.
Evet. Hüseyin Usta'nın tarifinden maalesef onu unuttuğum için normal tuzladık ama değil mi?
Evet, onu unuttuğumuz için unsuz yapacağız. Aynen, tuzladık, yağladık.
Murat abi maşayı da evde unuttuğu için balık soyucu ve bıçağımızla döndürüyoruz.
Plastik maşa var, o iş görmez mi?
Yok.
<laughs>
İçmiyor, tat katar.
LRF maşası ha?
Ha, tat katar. <laughs>
Eriyor abi o.
Çok güzel bir güneş var. Hayvan bile işini biliyor ya. Direkt geliyor. Valla yorumları göremiyorum arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın.
Radar ağaçta.
Şurada iki tane de botumuz var. Bir tanesi kano şeklinde, bir tanesi normal bot.
Radarımız ağaçta.
Ha, bir tane de radarımız var, balık bulucumuz. Ya daha doğrusu bu sonar. Su altı olduğu için ama balık radarı diye geçiyor.
Gel olayın nasıl yapıldığını anlatayım Cem.
Balık sonarı.
Olayın nasıl yapıldığını anlatayım. Tüm organizasyonu, levkit nedir?
Olur, çok iyi olur.
Nasıl yakalanır?
Levkit nedir abi?
Şimdi İznik Gölü sodalı bir göl. Soda oranı, soda, bildiğiniz soda. Soda oranı çok yüksek. Suya girdiğinizde zaten elleriniz ayaklarınız beyazlamaya başlıyor. Çok uzun süre suda durursanız. Ve levkit bu İznik Gölü'ne özel bir balık. Levkit. Hüseyin, başka yerde var mı levkit?
Var var.
Nerede? Akbalık demiyorum ama.
Bazı bölgeler şu an net olarak bilmiyorum nerede olduğunu.
Evet ama yani bizim en yakın çevremizde İznik Gölü'nde var. Başka yerde yok.
Aksiyonu güzel.
Çok iyi aksiyonu. Yani bizim
Yani aksiyon nasıl mesela? Biz şimdi yakaladık biliyoruz ama arkadaşlar bilmiyor.
şimdi şöyle aksiyonu birincisi vuruyor, kafa atıyor ve çıkana kadar, sudan çıkana kadar teslim olmuyor. Yani bir levrek levreğin basması gibi basıyor ama levrek bir yere gelince bırakıyor. Bu öyle değil. Bayağı basmaya devam ediyor. Yani işte en son çıkardığımız, sen karadaydın o zaman. Biz suda şu boylarda falan çıkardığında bayağı bir tabii biraz da zevk de yapıyoruz yani.
Ha, gördüm gördüm. Gördüm.
Bugün ben iki tane düşürdüm, çıkaramadım. Hüseyin en büyüğü aldı. Bir de sen aldın galiba büyük bir tane, değil mi? Emrah mı aldı?
Çok büyük değildi ama yani büyüktü.
Emrah mı aldı bir tane büyük? Yani 40 santim, 30 santim, 40 santim balıklar çok ciddi baskıyla geliyor. Çok ciddi aksiyonla geliyor.
Aksiyon veriyor abi. Aksiyon veriyor. Ya ben sürekli levreğe gidiyorum mesela.
Evet.
Levreğin ilk basış anını sürekli yakalattırıyor sana yani.
Sürekli aynen, yani o ilk basışı anını sürekli veriyor. Yakalandıktan sonra bırakmıyor hayvan. Nasıl bir sistem? Ya lrf ya da light spin kamışlarıyla yapıyoruz bu işi. Mesela ben işte Daiwa'nın Ninja'sını kullanıyorum. 1.90 boyunda ama 7.28'lik bir kamış bu. Çünkü jig atıyoruz. Botta kısa kalsın diye. Siz 2.20'lik bir lrf ile 2.40'lık bir spinle. Amaç şu, o hissiyatı 30-40 santim balıktaki o hissiyatı çok yüksek oranda hissedebilmek için hassas light kamışlarla bu işi yapıyoruz. Jig atıyoruz. Aşağı yukarı en büyük attığımız jig bu boylarda 10 santim, 9 santim boylarında ve
Çöp var ya.
evet maalesef çok çok fazla.
Yani.
Ve 20 gramlık jiglerle, yani 5 gramla 20 gram arasındaki jig atıp jig aksiyonu veriyoruz.
Alamadım lan.
Jig aksiyonuyla bu balıkları yakalıyoruz. Jig dışında Hüseyin, jig dışında kaşığa falan gelmiyor.
Vibrasyon. Vibrasyon ve
Vibrasyon ve jig. Sürekli
Vibrasyon özellikle zebra tarzı.
aynen.
Kırmızılı renklili.
evet. Hüseyin'e sormamın sebebi Hüseyin yıllardır buraya geliyor. Onun sayesinde biz de keşfettik. 3 senedir geliyoruz. Tabii Eylül ayında asıl geleceğiz. Bu video şu andaki canlı video bu. Ama bir hafta içerisinde
Avın videosu var abi. Av yaptığımız avın videosu var.
bugün burada yaptıklarımızın videosunu da editleyip yayınlayacağız kanalımızda. Eylül ne zamana kadar Hüseyin? Ekim'e kadar mı? Ekim ayına kadar gelebilirsiniz buraya. Ekim ayına kadar levkit avı yapılabiliyor jigle. Kıyıdan yapan var, yemli yapan var. Bu bölgede yayın balığı da var, sazan balığı da var. Uzun sazan diyorlar buraya ama özellikle levkit için geliyoruz. Kaba hatlarıyla bu şekilde av yapılıyor. Genelde günübirlik zor, yani zor değil, isteyen gelebilir. 2 saatlik nerelere gidiyoruz?
Benim niye keyifli abi yani.
Evet.
Ne, buradan Tekirdağ'a gidiyoruz abi. Şarköy'e 3 saat, 3,5 saat yani.
Doğru. 3 saatte. Burası 2 saat sürüyor sadece. Ama şu anlamda hani botla suya girdiğimiz için bir sabah suyu bir akşam suyu yapmak daha makul.
Ha tabii.
Keyifli oluyor. Balık çok lezzetli bir balık. Biraz fazla kılçıklı bu balık. Temizlemesini bilirseniz çok güzel filetoyu çıkarıp orada onun da videolarını gösterecek.
Onun da videolarını çektik zaten. <clears throat> Nasıl ayıklanır?
Nasıl temizlenir, nasıl ayıklanır onların da hepsini editleyeceğiz. Çok lezzetli bir balık. Şu anda zaten Hüseyin yapıyor tavada. Valla akşam suyunu da yapacağız. Olayımız rüzgarsız bir olay. Yani rüzgarsız havada bu işi yapabilmek. Rüzgar olduğunda çünkü sıkıntı. Benden bu kadar. İzleyici var mı bari?
Var, 4 tane izleyici oldu şu an.
4 kişi. Tamam.
Düştü yani. Zamanla düşüyor.
Canlı yayını isterseniz evet kapatalım.
Bu canlı yayın zaten.
Canlı yayını kapatıp normal yayınımıza devam edebiliriz.
Meramızda böyle bir yer. Gayet keyifli. Su inanılmaz sıcak. Evet, suyumuz inanılmaz sıcak ya. Öyle böyle değil.
Evet.
Canlı yayını da Murat abimiz sonlandırıyor. Ekipman sağlam zaten. Herkes sağlam. Keyfin dibine vuruyor şu an Allah'a şükür.
Aynen, videonun devamını da göreceksiniz zaten.
Bu da bizim komşumuz. Arkadaşlar olta suda olan herkese rast gelsin. Murat abi son söyleyeceğim.
Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Takipte kalın. Gerçek editlenmiş videoda çok keyifli anlar var.
Videolar gelecek zaten. Evet.
Evet, müthiş müthiş anlar var. Onları kaçırmayın. Cem'in de çok güzel ne yapacağız?
Güzel bir intro yapacağız. Intro yapacağız abi bu hava.
Intro da yapacağız. Facebook'a da atacağız.
Abi. Yani Face için bir demo yapacağız yani.
Güzel, başarılı yani.
Rast gelsin.
Rast gelsin herkese.
Boş durmayın arkadaşlar. Herkes ava gitsin. <laughs> Sen sonlandırırsın abi.
Hadi bakalım. Ben sonlandırayım.
Oradan değil, dur dur.
Şey yapacak.
Ne yapacaksın?